Arkadaşlar ben Boran.
Ben Arda.
Ben Efe.
Bugün sizlerle duyuru videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Yeni bir kanal açtık. Oyun videoları gelecek arkadaşlar kanalımızda. Minecraft videoları gelecek.
Nebulous videoları gelecek.
Orada bir Rarjacık gelebilir.
Clash Royale ve Dragon City çekeceğiz arkadaşlar. Şu duyuru yazısını biraz kötü yazdığımız için kusura bakmayın arkadaşlar.
Elimizden sadece bu geldi.
Evet yani diğerlerini yapamadık.
Evet. Arkadaşlar sadece tek isteğimiz abone olun ve beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bir eksiğimiz ya da yanlışımız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Eminim biz de diğer YouTuber'lar gibi büyüyeceğiz. Birçok abonemiz olacak. Birçok sevenimiz olacak. Sevmelerimiz olacak. Ama arkadaşlar
Arkadaşlar ben elmas plaket de kazanmayı umuyorum.
Yani biraz daha abonemiz olsun kazanırız onları da. Evet arkadaşlar bu videomuz böyle kısa olacak. Sadece duyuru videosu çekelim dedik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.